A milli takımın Euro iki bin yirmi dörtte çeyrek finale yükselmesi nedeniyle yıldız futbolcularından mahrum kalan Mourinho'dan çok tartışılacak açıklamalar geldi. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jose Mourinho, Avusturya'daki kamp sırasında basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Milli takımın çeyrek finale yükselmesi nedeniyle sarı lacivertli kadronun tamamını çalıştıramayan Mourinho, "Öncelikli meselemiz, oyuncularımızın takıma geri dönmesi. Bu hızlı gerçekleşecek bir süreç değil, adım adım ilerlemeliyiz. Bugün Livakovic ve Szymanski ilk antrenmanlarına çıkacaklar.
Benim için hayal kırıklığı.
Çağlar, topla ilk antrenmanına başlayacak. Tadic ise çarşamba günü aramıza dönecek. Karşılaştığımız en büyük zorluk bu. Ancak bu, Türk milli takımının başarılı olmasından kaynaklanıyor.
Benim için bir
Anlamda hayal kırıklığı" ifadeleriyle gündem oldu. Transfer piyasasında neye ihtiyacımız olduğunu biliyoruz, diyerek sözlerine devam eden Mourinho şöyle konuştu. Şampiyonlar Ligi maçlarına hazırlanmak bize ekstra zorluklar getiriyor. Transfer piyasası oldukça hareketli. Birçok takım, yirmi üçünde Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı oynamayacak. Lugano ile yapacağımız maçta en iyi formumuzda olmayabiliriz, ancak rövanşta taraftarlarımızın desteğiyle galibiyet için mücadele edeceğiz. Devam ediyoruz. Şu anda kendimi oldukça mutlu ve motive olmuş hissediyorum. Daha önce hiç bu kadar motive olduğumu hatırlamıyorum. Karşılaştığımız koşullar zorlayıcı. Takımın yarısından fazlası milli takım kamplarındaydı. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarına iki hafta kaldı. Mevcut kadromuzla en verimli şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Fenerbahçe'deki her görevim benim için bir meydan okuma oldu. Burada karşılaştığım organizasyon mükemmeldi. Sorumluluklarımın farkındayım ve çok sıcak bir karşılama aldım. Kulübün Sportif direktörümüz son iki yıldır burada ve işini mükemmel yapıyor.
imkanları harika.
Amacımız, otuz beş milyon Fenerbahçe taraftarına hasret kaldıkları mutlulukları yaşatmak. Başkanımız, kulübün ilerlemesini istediğini çok açık bir şekilde ifade etti. İlerleme, en iyi oyuncularımızı elde tutmak anlamına geliyor. Bu mesajı çok net bir şekilde iletti.